Orada.
Berkay kıyamı unutma ha.
Eyvallah. Şövalye nereye gittin ya sen az önce?
Yoksa vuramadım yani. Vursam aşağıdaydın.
Nereye gittin?
Ya sıkıntı yok Fatih abi. Bak bir tane garga burunlu var.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Gaga buruna, garga değil.
Mehmet'i keseceğim.
Ya işte her ne boksa.
Allah. Bu lavuktan <laughs> ayrılmak lazım. Dur abi. Benim şimdi araba nerede? Heh.
Opel Corsa.
Ya Şenol abi.
<laughs>
O kadar da değil.
Oğlum bu kim lan?
Geç Fatih abi, geç geç geç. Arkamdan da gelecek ama.
Oğlum ben gelmeden gidemezsin.
Mehmet.
Bırakma adamı, bırakma adamı.
Mehmet götüne girsin o kamyon senin.
Ha, Mehmet'miş o. <laughs> Şimdi onu geçirmeyeceğim abi. Sen çabuk gel oraya geç. Onu tutacağım ben.
Hadi yürü.
Gaga burun
Yapma ya abi.
Bu golf arabasını kim verdi?
Yürü.
Ah.
Yürü. Birincilik benim, yürü hadi.
Hadi geç abi çabuk. Tuttum ben o sana vuran demin. Neredesin? Geçtin mi?
Geçtim geçtim.
Tamam.
Au!
Berat'cığım senin devrin bitti. Hadi yürü.
Ha bu amına koyayım, bu arabalar niye küçük ya? Aa Mehmet önümde.
Mehmet'e vur abi. Gördüğün yerde Mehmet'e vur.
Yo Mehmet salsın beni. Benim arabam küçük şu an.
O salmaz.
Amına.
Burada değil o. Seste değil yani.
sesle değil abi.
Berat sal. Aa.
Mehmet Allah kimseyi affetmiyor Mehmet.
Oo Berat Doğan.
Vur vur. Selamünaleyküm. Fatih abi sen miydin o?
<laughs>
Geç yavrum.
Arkamdan ne geliyor? Berat mı? Berat.
Yine alttan mı gitmeye çalışıyor?
Ay amına koyayım ya.
Ben onu anlamadım ya.
Borunun içinden de gidiliyor ama oraya değil. Geziliyor sadece.
Şu an birinciyi ikinciyi bulabiliyorsunuz mu?
Yok. Bulamıyorlar.
Bakayım bu kaçıncı?
Birinci Şenol, birinci Şenol abi.
Birinci, ikinci yanımda.
Şenol oynuyor.
Abi Şenol'a hiç denk gelemedim ya. Bir gelsem. Kardeşim benim. Ona yol verirdim.
Bu kim?
Şu belli.
Mehmet'miş ya. Aşağı uçtuk boşuna.
Ben hemen vereyim sana yol.
O kim bana vuran? Hangi rahatsız? Tamam.
Hangi rahatsız lan o?
Ya bu amına kodumun golf arabası sizden yapıştı mı bize ya?
Allah.
Kaçıncı?
Allah Berat aldı.
Şenol abi.
Berat aldı birinciliği.
Geçtim.
Eline sağlık. Birazdan oradan çıkamayacağım.
O da var.
Ulan zaten vermişim birinciliği.
Bu ne lan?
Ne elleşiyorsun bana ya?
Hadi gel artık ya. Soldakine vuracağım bak. Kim o? Soldakine vuracağım. Çabuk. Soldakine.
Abi vallahi ben sana bilerek vurmadım vurarım.
Berkay. Soldakine ben. Seni. Çok hızlı vurdun ya Berkay. Bir dahaki o kadar hızlı vurma adama. Beyinsiz ya.
Bu kim? Lan ismin çıkmıyor. Fatih abi inşallah sen değilsindir. Fatih abi lan.
Ha.
<laughs> Desene abi benim. <laughs> Uğur.
Amına koyayım gene aşağı düştüm ben kaçayım derken.
Siktir yanlış yere gittim.
Ya yine Berat'a vurdu ha. Ya bir bak ya, adam tam gitti checkpoint'e, ben gökyüzüne çıktım ya.
<laughs> Adamın şansı moruk. <laughs> İkinize de ben vurdum. Minibüs müydünüz siz?
Yok abi.
Şey Batmobile pardon. Batmobile minibüs nereden çıktı? İkinize de ben vurdum da. Adamın şansı da checkpoint'in üstüne oturdu. <laughs> Sen aşağı uçtun.
Harbiden ya. Ya ben yukarı uçtum abi, ne aşağısı?
Yani yukarı aşağı oradan da işte.
Kim o, hangi rahatsız?
Selamun aleyküm.
Ya Berat olmaz Berat.
Berkay'mış ya.
Abi yanlış yere girdim. Checkpoint'im soldaydı. Ondan.
Neredesin Berkay?
Var mı?
Ben de hadi bak.
İyiyim abi, şu önümdekini bir tutarsan seni alacağım önüme de.
Neredesin? Valla panto var ya. Önündekini tutma ihtimalim yok. Ah siktir atlayamadım.
Düştü zaten abi, aldı. Heh, şimdi ağla bakayım kardeş.
Aa, ona vur, ona vur, ona vur.
Ah ah be kaçırdım kanka. Pantoya dönemedim.
Fatih abi ne haber? Oo Fatih abi yakışmadı sana. <laughs>
Vurdum Fatih abi.
Aynen Şenol'u gördüm.
Vurmadı, belamızı sikti, tövbe estağfurullah.
Ay.
Fatih abi onların hepsi parlak abi.
Haberi sikerler vallahi, dur.
Ah siktir nasıl kaçırdım şey oldu ya.
Şunu tut şunu.
Allah Berkay geldi yine.
Kim lan aşağı atlayan?
Mehmet Mehmet.
Siz beni atmayın ben atlarım demiş. Selamünaleyküm Mehmet. <laughs> Bay bay.
Bendim abi.
Bay Mehmet'ti lan. Corsa Opel.
Benim abi ben.
Allah kahretmesin. Neyse iyi oldu.
Lan Berat o neydi lan?
<laughs> Aa, patlamazsam iyi. Allah iyi.
Abi rampa arabaya çarptım. Nasıl yaptıysam.
Hayır önce bana çarptın.
Ay sen.
Ben <laughs> rampaya çarptım. Bir şeyler oldu orada.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Değil. Moruk. Rampa gönderdi beni de tam yerine gelememiştim. Allah. Taklaya geldik.
Ama bura benim hoşuma gitmedi. Öbürü daha iyiydi bu.
<laughs> Geçmiş olsun Şenol abi,
Berat bitirdi lan.
Thank you abi.
bitti.
Berat bitirdi lan. Neyse ikinciliği vermiyor.
Çok sarttı be yarışmak.
Ah, Şenol muydu bu?
O ikinciyi vermezsin ya. Çok açtım ben onu.
Güzel güzel fena değil. Oynanır yani.
Ben sonuncuyum.
Allah Allah. Neden ki?
Hep düşüyorum ben ya. Şenol var ya arkadaşım.
Elin alışır abi.
Hiçbir şey yapmadım.
Elin alışır.
Vallahi ben sana adam akıllı vurmamışım bile.
Güzel oyunlar bunlar.
Beni görmedin.
Elin alışır Fatih abi.
Ya bırak.
Neyse bir tane daha face to face var. Bir şey olmaz. İntikam alınacak. Uğur abi sal beni.
Aynen öyle.
<laughs> Uğur abi sal beni.
Vurucu ben zaten. Şenol'dan bana
Fatih abi
Sal beni
geçti.
vur o golf arabasına vur.
bitireyim.
E'ye bas.
Bas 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 golfa vur ha.
Salın beni bitireyim.
Ha ha.
Salın beni bitireyim.
He. He, bir daha bir daha bir daha düşmedi abi.
Gidiyorum vallahi gidiyorum. Gidiyorum. Ne olur <laughs>
Hadi git bakalım hadi.
Aman da golf arabanı sikeyim ya.
Kara şövalye geliyorsan gel.
Piç bana vurdu <laughs> Mehmet. Bekle de tut şunu vurayım ona.
Adam ağaca çarptı. Fatih abi ağacı söktü.
Düştüm ben. Geçmen lazım.
Ya biz onu geçiririz.
Adam ağacı söktü götürüyor.
Bir Mehmet'le birbirimize oynuyoruz onlar.
Evet, sabahtan beri bana giydiriyor zaten. Sapık gibi.
Ben de ona giydiriyorum.
Şuna dokunmuyorum.
Fatih abi de gözümüze bir şey. Fatih abi niye vurmuyor işte?
Allah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen
Aman okuyayım ben yanlış araba.
Nitro'yu vermiş gidiyordum.
Ya ben de öyle.
Fatih abi yanlış gitti. <laughs> Vur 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 vur. <laughs>
Ya o kim kardeşim ya?
Gagalarla geliyoruz. Gagalıyı
Berkay. Ben başkası zannettim onu ya.
Efendim abi. Ya <laughs> sorun yok abi, sen de vur.
oluyor ya, görünmüyorsun ki hemen. Fark edilmiyor.
Ya vallahi kardeşim ben seni zannetmedim. Ben onu Şenol zannettim de.
O bitirmiş abi.
Ben bitirdim abi.
Şenol bitirmiş mi?
Gene panto ya.
Abi.
Bitirmişler. Bizim kaç var? 4 arabamız kalmış bizim de. Beşincinin o dördüncü.
Lan Berat kıl payı aldı ya. Emre abi beni düşürdü, Berat geldi birinci oldu.
Aa. Hadi artık çık şuradan. Bir kere düşüreyim de beraber şey yapalım. Allah rampaymış zaten.
Fatih abi. Fatih abi E'ye bas, E'ye.
Bakmam. <laughs>
Bas
<clears throat>
Basma abi, bas.
bas ya bas, ondan sonra Space'e bas. E'ye bas, sonra Space'e bas, paraşüt açıyor.
Arabanın üstüne uç demek istiyor.
Ha, onu biliyorum ya.
Bu ne be?
Burada da F'ye bas, F'ye, burada da F'ye bas.
<laughs>
Dön abi dön.
Döndüm kardeşim. Yol verdiğin için teşekkür ederim.
Onun işine geliyor.
Her zaman abi.
Arkada çarpacak sana.
Lan atın şu kamyonu be. Denk gelemiyorlar bir türlü adama. Önüne geçeceğim. Bitirdi mi son arabaya geliyor. Şu golfü tutun lan. Oyundakiler.
Senin önünde kim abi?
Geliyor şu anda. Karaya gelmek üzere. 4 yola. Biri transit geçti.
Yok. Geçti geçti.
Ha, yetişemediniz. Tamam, 5. olarak bitirdim. O da 4.
Sen?
oldu. Sen iyisin.
DNF.
İyi, sen?
DNF.
İyi sen?
DNF.
İyi.
Birinciliği böyle şeyle kazanacaksanız hile hurdayla oynamayalım abi.
Ya zaten ileride şey var ya, parkur dediler herhalde. Yarışırız orada.
Parkur değil abi, wallride.
Değil mi ya? Wallride işte ya, ben parkur diyorum ona.
Ya parkurda yakalarız da wallride zor yani. Ya adam biliyorsan hiç yakalayamaz.
Wallride'da da düşerler düşerler, rahat ol. Bak adamlar hep atmış gelmiş, gördün mü?
Gördün mü? Ön kaldı ön. Hop. Kim o, Fatih abi mi? Uğur'muş.
Sonradan fark ettim.
Araba verdi. Aha. Fatih abi sen iyisin.
İyi sen.
Gel de buradan dön şimdi.
Babanın amına koyayım. Yanlış yere gidiyorum ya.
Aa. Benim harita değil mi lan bu?
Sen yapmıştın bu haritayı ya.
Lan birinci olursun artık. Berkay.
Benim harita. Aynen. Benim harita.
Abi sikerler böyle oyunu ha. Kim yaptı lan bunu? Parlak.
<laughs> Parlak şey Berkay.
Berkay mı?
Benim abi.
Aynen parlak Berkay.
Parlak çocuk iyi demiş. İyi çocuk. Ya abi bu ne diyeyim ya?
Hadi bakayım. O birader yapma onu.
Hadi bakayım.
Onu yapma, onu yapma.
Hadi bakayım. Hadi bakayım sağdan devam et.
Ne avradını ya.
La şövalye. Hadi eyvallah sana.
Hadi bakalım.
Ya amına koyayım ben hep aşağı düşüyorum bu oğlum.
Yaparsın da Fatih abi elin alışır. Yavaş yavaş şey et.
Ha.
Az siktir be, düştüm.
Az siktir lan ben de düştüm.
Gel gel oraya.
Abi yok ya bu ama.
Ya.
Allah bu parkuru kim yaptı bilmiyorum ama.
Hay ana.
Ha. Birinciye bak, birinci. Tekte yaptım. Hadi. Az siktir. Sonu kötü.
Kes. Bunu nasıl yapıyorduk? F'ye mi basıyorduk? Allah. İnşallah almışımdır checkpoint'i. Moruk.
Az.
Ah, tamam. Buradan başlıyormuş.
Buradan nereye atlıyoruz? Devam ediyor.
Allah yine öldüm. Çabuk lan.
Amına koyayım ben suya atlıyorum. Oğlum bu nitro falan var mı bunda ya?
Heh.
Karşıya nasıl atlıyorsunuz?
Yok abi karşıya dediğini şimdi ayıkamıyorum ama yoldan gidiyorsun, arabayla zıplıyorsun.
Abi o rampanın en solundan böyle atla aşağı doğru. Şey yukarı doğru.
İlk başladığımız yer.
Abi dediğin yeri biliyorum ya. Solundan atla bu en üstünden.
He, en sol uçtan atla diyor yolun. Fatih abi.
Kim var benim önümde?
Berkay senin haritaydı da sen 5. misin 4. müsün?
Abi öndeyim.
Önümde 4. yani.
Birinci abi. Birinci.
Birinci Şenol'dan şey ya Berat birinciliği kovalıyor.
Yok Berkay abi birinci.
Aa, gönüllerde diyorsun.
Evet. Aa, şu an birinci değil ama düştü.
Allah ben nereye gittim?
Aha, yanlış atladım çünkü. Dostumu kaybettim. Ama geliyorum kardeşim, sen merak etme.
Ya ananı sikeyim ya.
Benim DNF olduğum map.
Ha benim map mi diyordun? <laughs>
Hı? Benim map'te ama DNF'ciyimdim ben orada. DNF kafalı şey yapmıştım.
DNF'ci. DNF mi satıyordun?
Ya abi bu nedir ya?
Asiktir.
Ben daha